Arkadaşlar bir önceki bölümde temel manada kesmeleri tanıttık. Nasıl çalıştığına dair bilgi verdik. Şimdi biraz daha detay üzerinde duralım ve kesmenin biraz daha somut nasıl çalıştığına yönelik bilgiler verelim. Şu maddeyi anlatmıştım. Detayını birazdan açıklarız demiştik. Kesmenin meydana gelmesi durumunda bütün her şeyden, programın akışındaki her şeyden öncelikli olduğunu söyledik. Bunu tekrar ediyorum. Fakat yani nasıl yapalım? Örneğin şuna kırmızı renkle gösterirsem ben. Diyelim ki bu benim programım. Bundan sonra gelecek bir kesme örneğin daha öncelikli, yeşille gösterdiğim daha öncelikli. Fakat başka bir kesme de meydana gelebilir bu kesme işlenirken. Çünkü kesme bir komutluk bir şey değil. Yani birkaç komut olabilir. Az sayıda komut bile olsa teorik olarak o sırada bir kesme gelebilir ya da bu uzun da sürebilir. Yani dolayısıyla bir kesme gelme ihtimali, yeni bir kesme gelme ihtimali var. Bu durumda şu şekilde iki seçeneğimiz söz konusu. Eğer ikinci gelen kesme daha öncelikli ise ISR1 işlenir. Öncelikli ise ISR1. Aksi durumda ISR0 işlenmeye devam eder. Yani eşit öncelikli ya da daha az öncelikli bir yeni kesme gelmişse bu durumda ISR0 işlenmeye devam eder. Bu normal durum. Yani öncelik sırası ne demek? Hangi kesme daha öncelikli? Bunu bilgisini vereceğim. Ama siz değiştirmezseniz yani bu öncelik sırasını o varsayılan öncelik sırasına uyulması gerektiğini, yani uyulacağını daha doğrusu söyleyebilirim. Biraz daha temel bir bilgi vereyim önce, sonra buralara yönelik yine ilave bilgi veririz. Kesme tiplerimiz bir kere az önce söylemiştim. Zamanlayıcı ve harici kesme en çok bizim kullanacağımız ve zaten bunlardan ikişer tane olduğu için toplam 4 tanesi bunlara ait. Yani 1, şurada 2, 3 ve 4 numaralılar bunlar. Fakat yine standart 8051'de de bakın ADUK 845'e ihtiyaç yok bunun için. Seri haberleşme birimi bulunduğu için bunun da bir kesmesi söz konusu. Dolayısıyla bu benim var olan kesmelerim standart 8051 için. İki tane harici kesme 1 ve 3 ve burada gördüğünüz gibi iki tane de zamanlayıcı, yani iki tane zamanlayıcım var çünkü iki tane zamanlayıcı kesmesi söz konusu. Bakın burada doğal bir öncelik sırasından bahsediyorum. Yani önce harici kesme 0, sonra TF0, sonra harici kesme 1 ve sonra da TF1 olmak üzere bir öncelik sıram söz konusu.
Aynı zamanda bu sıra öncelik sırasına karşılık geliyor. Mekanizmaya bakalım nasıl çalışıyor. Şurayı şimdilik görmeyin. Bir kesmeyi kullanabilmem için benim örneğin harici kesme. Bunu aktive etmem lazım. Bunu aktive etmek ne demek? Bakın burada önce şurayla başlayalım. IE saklayıcısını. IE saklayıcısının ilgili bitini, yani X external'a karşılık geliyor. T timer'a karşılık geliyor. E enable kelimesine, yani aktive etmeye karşılık geliyor. Dolayısıyla bakın benim hangi saklayıcıyı kullanacak olursam olayım onu aktive etmem lazım. Aksi takdirde kullanamam. Çünkü seri bir burada iki tane anahtardan birisinin öncelikle kapatılması lazım. Hangisini kullanmak istiyorsam. Eğer herhangi bir kesme kullanmak istiyorsam, yani kesmeli bir çalışma yapmak istiyorsam öyle ifade edeyim. Mutlaka EA bitini de bu all kelimesine karşılık geliyor A harfi. Tamamını öncelikle ön aktive diyelim yalnız buna. Bunu aktive ettiğiniz anda her şey aktive olmuyor. Ön aktivasyon bu. Yani bunu hep ona benzetiyorum. Ben binanın girişindeki sigortanın açılması lazım önce binaya bir elektrik gitmesi için oradaki otomatik sigortaların açılması lazım. Değil mi? Ya da binanın girişindeki kesiciyi düşünün. Bir kesici vardır orada. Bütün önce onu açmanız lazım ki otomatik sigortalara enerji gelsin. Sonra işte binanın hangi veya işte dairenin hangi noktasına bir otomatik sigorta bağlıysa bir grup, örneğin biliyorsunuz aydınlatma, priz, belli bir grupta otomatik sigorta vardır. Ya da işte kendi elektrik anahtarlarınızı da düşünebilirsiniz. Onu açarım ve bu şekilde onu aktive etmiş olurum. Yani önce bütün o hepsinin seri olarak, çünkü bağlı olduğu için bu anahtarlar birbirine, o enable all dediğimiz bitin mutlaka bir yapılması lazım. Yani bir tane bile kesme kullanacak olursanız olun, bunun aktive edilmesi gerekiyor. Önceliğe şimdilik girmeyelim. Öncelik biraz dursun. Bu önceliği de anlatacağım. Şimdi şu mekanizma nedir? Bu mekanizmayı da göstermek için isterseniz size önce ve şu TF0, TF1 gibi bitleri göstermek için isterseniz bir saklayıcıları göstereyim. Sonra bu mantığa geri döneriz. Yani özetle şu anda öğrendiğimiz bilgi temel olarak seri haberleşmeyi saymıyorum şu anda. İki grup kesmem var. Yani 2 2. İki tanesi bunların harici kesme, iki tanesi de zamanlayıcı kesmesi şeklinde. Buradan vektör adreslerini söyleyelim. Bakın sıra yine öncelik sırası. Yukarıdan aşağıya doğru. Buna dikkat edin. Yukarıdaki sırayla bu sıra aynı sıra. Ben şu dördünle ilgileniyorum ama bu da tabii teorik olarak var, yani seri haberleşmeyi de unutmayın tabii. Varlığını en azından. Ama şu dört tanesine hep odaklanacağız. Bu dört tanesinin bunlar vektör adresleri ve bu da aynı zamanda onların öncelik sırası. Yukarıdaki sırayla aynı, bakın tekrar ediyorum ve gösteriyorum buradan. IE, TF, IE0, TF0, IE1, TF1 şeklinde bunu isimlendirebiliriz.
Bir bilgi daha, vektör adresi. İsterseniz bu arada benim yazdığım notlara da tekrar geri döneyim. Neyi anlattığımı buradan söyleyeyim. Şu anda kesme türlerinin hala üstündeyiz ama bakın burada öncelik sırası, saklayıcılar vesaire aralarında tabii geçiş yapıyoruz. Dolayısıyla aslında şu bölümü komple ben şu anda bazen sırayla bazen de bir sonrakine tekrardan geçtikten sonra bir öncekine geri dönerek anlatıyorum. Bu hususu da hatırlatayım. Bakın vektör adresi diye bir şey var. Vektör adresi nedir? İşte şunun için dönmüştüm aslında, onu vereyim tekrar. Program belleğinde aslında bu kesmeler yer alır. Bu önemli. Yani bu kesme nasıl oluyor da çalışıyor? Biraz sonra bir kesme akışını vereceğiz temel manada. Nasıl oluyor da bu kesme örneğin geldiğinde program oraya gideceğini biliyor. Yani tamam, bunu mikro denetleyici içerisinde algoritmasıyla veya işte onun tasarımıyla bu yapılıyor ama biz bunu anlayabilir miyiz? Yani biz anlamaya çalışsak nasıl anlarız? Bunun cevabını verebilir miyiz? Evet, veririz. Çünkü aslında kesme program belleğinde yer alıyor. Program belleğinin aslında bir içerisinde ayrıca kesmeye bir yer tahsis ediliyor. Yani kesme kullandığınızda program belleği mantığı şu ana kadarki anlattığımızdan farklı değil. Fakat küçük bir orada nüans söz konusu. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Dolayısıyla program belleğinde kesmeler yer alır. İşte hangi yeri alır arkadaşlar? Bakın ki vektör adresi diye bir şey varmış. Yani bunu sadece böyle bir ek bilgi gibi düşünmeyin. Bu vektör adresi dediğimiz şey aslında temel bir şey. Program belleğinde bu kesme ile ilgili kısmın yer alacağı bölüm. Mesela siz biliyorsunuz program nereden başlıyor? Programın en üst satırında yazıyoruz değil mi? Org 0000 hex diyoruz değil mi? Buradan başla diyoruz programa. Şimdi buradan başlıyor program ve normalde bütün o komutlar peşi sıra bunun peşi sıra yazılıyor. Peki şimdi ben 03'e bir şey yazdığım anlamı çıkıyor buradan değil mi? Ya da 0B'ye bir şey yazdığım anlamı çıkıyor. Bu demek çünkü az önce söylediğim. Evet doğru. Harici kesme kullanıyorsanız buraya bir şey yazıyorsunuz. Benim komutlarım nereye gidecek? İşte şöyle oluyor. Bunları kullanıyorsanız bu adres bölgesi artık kesmeye ait. Buraya tabii siz manuel bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bilgi olarak bunu bilin diye söylüyorum. Burası kesmeye tahsis ediliyor. Sizin komutlarınız devam eden adreslerden itibaren kullanılıyor. Hangilerini kullandıysanız, yani kullanmadıklarınız için alan tahsis edilmiyor. Ama mantığı bu arkadaşlar. Yani bu vektör adresi yani böyle teorik bir ek bilgi değil. Temel bir bilgidir. Doğrudan program belleğindeki adrese karşılık gelir. Bunların aralarında da dikkat ederseniz 8 byte'lık bir uzunluk söz konusu. Yani bir sıra var dikkat ederseniz 3B, 1.3, 1B, 2.3 vesaire diye gidiyor. Bu 8 byte kısmını da unutmayın. Zannedersem anlaşıldı burası.
Evet, şimdi soru var bir tane Batuhan. Sorunu okudum ama bir daha daha kısa yaz istersen. Yani iki şeyi birleştirmişsin çünkü. Bir daha sor. Tam anlayayım, ona göre cevaplayayım. Evet. Saklayıcıları veriyoruz bakın. IE saklayıcısı içerisinde bir ana bütün kesmeleri aktive etmek için kullanılan bit var. Bunun mutlaka bir yapılması lazım. En az bir tane kesme kullanıyorsanız bu mutlaka bir olacak. Ondan sonra da hangisini kullanıyorsanız. Yani ben şu saklayıcının içerisinde n artı bir tane biti bir yapmam gerekir kesmeli bir çalışmada. Bu kesme sayısı. Yani tabii n artı 1 derken yani kodlarla, set bit kodlarıyla peş peşe şekilde bunu yapmamız gerekir. İsimlerini arkadaşlar zor değil bakın. E hep zaten enable anlamına geliyor. A all kelimesinden. Diğerleri de bakın dikkat edin. X0, T0, X1, T1 şeklinde bir mantık düşünülerek oluşturulmuş. Önceliği söylemiştim temel olarak bir öncelik olduğunu. Şimdi de isterseniz saklayıcı içinden söyleyeyim. EA'yı düşünmeyin. Yani EA'nın konumunu ve yerini düşünmeyin. Onu göz ardı edin yani. Onun dışındaki aynı kesmeleri düşünün. IP saklayıcısında aynı yerdeler. Fakat bu kez aktive etme işini değil, öncelik atama işini yapıyorsunuz. Buna niye ihtiyaç var? Yani bunu arkadaşlar anlatabilirim fakat zamanımız şu anda daha temel şeyleri anlatabilecek kadar. O yüzden yani öncelik sırası olduğunu bilin ama öncelik sırasından ziyade burada mantık gereği yani öncelik sırasının spesifik olarak neye yaradığından ziyade bunun felsefesini, mantığını şu anda bilmeniz yeterli. Şimdi zoom in demişsiniz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapıyorum. Ben Keil'daki uygulamalarda biraz daha yazı tipi, yazı fontu küçüldüğü için orada ek bir editlerken ilave bir özellik kullanıyorum. Orada kursora zoom atıyorum. Bunun için de onu yapabilirim. Çünkü çok fazla da büyütmek, küçültmek de biraz zaten şu anda internette ekran paylaşımı yoluyla size ben aktarıyorum bunu. Biraz sisteme ek yük getiriyor. Onun dışında da çok fazla böyle dikkati dağıtabilir. O yüzden genel bir boyut üzerinden gideyim ama editlerken, yani YouTube'a yüklerken onu denerim. Eğer mantıklı olduğunu düşünüyorsam onu uygularım. Yani onu Keil'a uyguluyorum. Çünkü Keil'daki yazı tipi fontu daha küçük ve bazı şeyler değişmiyor orada. Hani belli kısmını değiştirebilsek de belli bölümler değişmiyor. O yüzden oraya uyguluyorum. Mantıklı olacağına kanaat getirirsem buraya da uygularım. Evet. T-con arkadaşlar, T-con saklayıcısında 4 tane bit vardı. Bunların 4 tanesini, yani 4 tane bit vardı derken kullandığımız 4 bit vardı, önce onu söyleyelim. Bunları hatırlıyorsunuz. Kullanmadığımız ya da açıklamasını yapmadığımız 4 bit vardı. Bu isterseniz şunu yeşille göstereyim. Şu yeşille gösterdiklerimi kullandık daha önce, biliyoruz. Buradakiler de harici kesme ile ilgili bu dördünün tamamı. Bunların açıklamaları burada mevcut. Yani mevcut derken söyleyeceğim, ben yine açıklayacağım ama bunlar kullanıp kullanmamayla ilgili değil, iki nokta ile ilgili, bir kesme oluşması durumu ile ilgili birincisi. İkincisi de bir tık daha detay gibi düşünebilirsiniz bunu. Kesmenin algılama tipini seçme ile ilgili. Yani aktifleştirme ile ilgili kısımlar bitti. Yani yukarıda o anlamda söylüyorum. Harici kesme de olsa, zamanlayıcı kesmesi de olsa onların aktifleştirme ile ilgili yönleri aynı saklayıcının içerisinde. Burada niye harici kesme var? İşte onun cevabı olarak bunu söylüyorum. IE1 biti ile IE0 biti kesme oluştuğunda donanım tarafından setlenen bir bit burada söz konusu. Dolayısıyla mantığım bu. Zamanlayıcı için ne olacak peki diye sorarsanız, zamanlayıcı zaten biraz sonra uygulamalarda göreceğiz. Zaten zamanlayıcının kesmesinin oluşması demek zaten zamanlayıcı taşma bitinin birlenmesi demek. O yüzden o zaten burada mevcuttu. Şimdi ben aslında o mantıkla da benzer düşünebilirsiniz ya da aralarında bir benzerlik kurabilirsiniz. Harici kesme için de böyle bir buraya ilave ama aslında mantık gereği benzer bir özellik atıyorum. Biz çoğunlukla düşen kenar tipi tetikleme seçiyoruz. Yani diğer ikinci bahsettiğim özelliğinden yola çıkarak bunu bu IT0 ve IT1 bitlerinden bahsediyorum. Çoğunlukla düşen kenar tetiklemesi tipini kullanıyoruz. Bu durumda yani şu geçiş anında bir kesme üretiliyor. Bu işaretlerin özellikle geçişleri bizim için önemlidir. Bu noktayı yakalamak açısından basitçe ifade edebilirim. Diğer türlü çünkü yani ona yönelik de bir kurgu oluşturmak mümkün ama biraz daha detay şu anda bilgi içeriyor. Seviye anında sürekli aksi takdirde kesme üretilir. Evet, şu anda saklayıcıları da tamamladık. Yani en önemli saklayıcılar hangi ikisi derseniz kesinlikle IE ve TCON saklayıcıları kesme ile ilgili. IP'yi hiç kullanmasam bile kesmeli bir çalışmayı kesinlikle yapabilirim. Ama ilave bir özellik içeriyor. Onu da gördük. Ama TCON'la IE saklayıcısını mutlaka kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde zaten IE'yi kullanmazsanız kesmeli çalışmayı oluşturamazsınız. TCON'da da şu bayrakları takip etmeniz lazım. IE0 ve IE1 bayraklarını. IT'ler de bizim için seçim tipini oluşturuyor. Bakalım notlarda nereye geldik?
Kesme türlerini, vektör adreslerini, program belleğinde yer almasını anlattım. Şöyle isterseniz tik koyalım bunların yanına. Hızlıca baştan bir daha söylüyorum. Kesmenin tanımı ve mantığından bahsettik. Kesmenin neye çözüm getirdiğini anlattık. Yoklamalı çalışmaya, onun eksiklerine çözüm getiriyor. Kesmenin alt programla benzerliğini ve farkını anlattık. Kesmenin tipleri var. Bunların vektör adresleri var ve bunlar bu vektör adresleriyle program belleğinde yer alıyorlar. Kesmelerin öncelik sırası söz konusu. IP saklayıcısı buna yarıyor. Kesmelerin kullanımı, seçimi aktifleştirilmesi de IE saklayıcısı ile ilgili. Böyle açıklayabiliriz. Dolayısıyla bunları anlattık. TCON saklayıcısındaki kesme bitlerinin neler olduklarını ve neye yaradıklarını anlattım. Şimdi ne kaldı? ADUK 841'deki ek kesme tipi diye bir başlık buraya yazmıştık. Bir de kesmeli program yapısı ve kesmenin işleme konmasındaki ek detaylar. Bunları da anlatarak konu kısmını bitirelim. Bir de bir uygulama yapmaya çalışacağım bir sonraki ders parçasında. Evet. ADUK 841'deki ek kesme bitleri neler olabilir sizce? Yani şu anda neyi görmedik? Şu ana kadarki mantığımızla bakarsanız aslında bizim konu olarak gördüğümüz her şeyi kesme olarak da gördük. Ama konu olarak görmediğimiz şeyler var. Mantıken basitçe söylersem. Dolayısıyla bunları da henüz görmedik o yüzden. Kesme tipi olarak söyleyemeyeceğimiz için, konu olarak görmediğimiz için kesme olarak da bunları aklımıza gelmeyebilir, tahmin edemeyebiliriz. Ama ben söyleyeyim. ADC kesmesi var. En çok işimize yarayacak. Bu bizim için önemli. Bir de Timer Counter 2 var biliyorsunuz. ADUK 841 çünkü 8052 tabanlıdır. Dolayısıyla bu bizim için önemli. Batuhan, I/O kesmeleri zaten harici kesmeye aslında karşılık gelmiş oluyor. O şekilde kullanıyoruz ama bunun dışında bir I/O kesme mekanizması evet yok. Senin bu arada bir önceki sorun da vardı herhalde, ona da bakalım. Kesme önceliğiyle ilgili herhalde sorun. Evet arkadaşlar, özetle ADUK 841'i ilgili çevre birimi tanıtırken onun kesmeli çalışmasını da açıklayacağız. O şekilde ifade edebilirim şu anda. Bu öncelik sırası mantığıyla ilgili olduğu için soru buraya döndüm. Cevaplarken gösteririm diye. Evet, şunu özetleyeyim. Batuhan soruna da cevap olur. İlave sorusu olan arkadaş varsa da yine sorabilirsiniz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir programın çalışması esnasında kesme arkadaşlar gelecek. Bunun gelecek ve işlenecek. Bunun kaçarı yok. Ama bu şu demek değil. Ha burada bakın kesme geldi, bu arası gitti. Böyle değil. Kaldığım noktadan ben devam edeceğim. Yani hiçbir kayıp söz konusu değil. Kesme işlendikten sonra kaldığım noktadan devam edeceğim. Birinci nokta bu. Birinci husus bu.
İkincisi, bununla bağlantılı düşünürseniz bir kesme işlenirken ikinci bir kesme gelirse, yani ne dedik? Öncelikli ise bu işlenecek zaten. Öncelikli değilse işlenmeyecek. Şimdi iki duruma da ayrı ayrı bakalım. Öncesinde öncelikli olması durumuna bakalım. Öncelikli olması durumu şuna benziyor. Siz daha önce herhangi bir kesmenin ana program içerisindeki mantığını öncelikli kesmenin daha az öncelikli kesmeye göre olan ilişkisine benzetebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Öncelikli kesme gelirse önceliksiz kesmeye, yani daha az öncelikli kesmeye ara verilir. Önce o kesme işlenir ama yine kayıpsız bir şekilde kaldığınız noktadan diğer kesmeyi tamamlarsınız. Tersi durumunda önce bu kesme tamamlanır. Yani ISR 0 tamamlanır. Arkasından da yine kayıpsız bir şekilde ISR 1 işlenir. Arkadaşlar hiçbir zaman kayıp söz konusu değil. Yani kesme az öncelikliydi, tüh kaçırdık. Bu şekilde değil. Kesme işlenir. Sadece o kesmenin sırasında mı işlenecek? Yani ona ara mı verilecek yoksa sırasını mı bekleyecek? Bu mantıkla alakalı. Şu bölüme geri gelelim. Burayı anlatayım. Kesmeli program yapısı. Buna da cevap verdik. Kesmeli program yapısı nedir? Kesme içerisinde ek şeyler vereceğim. Arkadaşlar bu arada ben yine kartlar koymaya çalışacağım. Her bir anlattığım maddenin bazılarını şimdi daha detaylı anlatmış olabilirim veya yeteri kadar anlatmış olabilirim. Bazılarını daha detaylı anlattığım dersler var. Onları buraya koyacağım. Detaylı şekilde bakmak isterseniz onları incelersiniz. Bu kesmeli program yapısının da daha detaylı olduğunu, daha detaylı anlattığım halinin olduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla onu da buraya ek olarak koyarım ama temel olarak şimdi yazacağım. Kesmeli bir program yapısında birincisi bir ne söz konusu? Bir vektör adresi söz konusu. Az önce bunu verdik zaten. Bu vektör adresini programın başına yazacaksınız. Şöyle ek başka renkler kullanayım. Programın başında diyelim. Basitçe yazıyorum. Programın en başında. Yani bu orijin satırının hemen altında bunu yazacağız. İkincisi, ben kesmeyi kullanabilmem için temel manada kesmelerin aktifleştirilmesi lazım. Dolayısıyla buna kesme ayarı ve aktifleştirme diyelim. Burada tabii bir kere kesinlikle Ne yapacaksınız? Kesmeleri aktifleştireceksiniz. Burada hangi saklayıcı karşınıza çıkıyor? IE saklayıcısı çıkıyor. Ama isterseniz şuraya aşağı yazayım onu. Küçük yazıyorum bakın. IP saklayıcısıyla da işlem yapabilirsiniz. Yani IP saklayıcısı üzerinde de çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Bunlar da mümkün. Ya da TCON saklayıcısıyla ilgili de yine ayarı yapmak mümkün. Bunu da isterseniz daha küçük yazayım. Çünkü bunu da şu anda yapmak aslında zorunda değiliz. Yani daha doğrusu şöyle, ne yaptığınızı biliyorsanız veya bir şekilde default halinin sizin için uygun olduğunu biliyorsanız, daha önce TCON'la ilgili bir işlem yaptıysanız örneğin, böyle kalabilir. Ama mantıken şu anda ayar kısmı, aktifleştirme kısmı aynı anda yapıldığı için daha önce bir şey yapmadığımızı varsayıyorum. O açıdan da tabii IE gibi bunu da düşünmeniz gerekiyor. Ama şu açıdan büyük küçük yazdım ben. Bu olmazsa olmaz. Yani bunu yapmazsanız kesmeyi çalıştıramazsınız. Ama TCON öyle değil. Tabii ki doğru çalışmayabilir veya sizin istediğiniz şekildeki bir seçimi yapmazsanız program farklı tepki verir ama en azından çalışır. Yani o manada TCON'u küçük yazdım ama kesinlikle tabii ikisini de mutlaka kontrol etmeniz lazım. Tamamen de IP gibi, yani olsa da olur olmasa da olur diyeceğimiz bir özellik değil. Oradaki çünkü neyi belirliyorduk biz? Düşen kenar mı seviye mi onu belirliyorduk. Evet, kesme alt rutini yazılacak. Bu tamamen bunun içinde ne olacağı size bağlı. Yani buraya işte ne yapmak istiyorsanız, zamanlayıcıysa zamanlayıcı ile ilgili veya işte başka özellikler vesaire. En son buradan RT deyip çıkacaksınız. Evet, şimdi geldik son maddeye zannedersem. Yani şunu burada zaten açıkladık. Şu kesmeli program yapısını. Kesmenin işleme konmasında ek bazı detaylar var. Bunları anlatayım size ve bu şekilde tamamlayalım. Şimdi kesme ne zaman işleme konmaz? Az önce anlattım. Bunu aslında burada vereceğiz birkaç maddeyle. Yani kesmenin rutin durumu işleme konmasını gerektirir. Ben şimdi istisnai durumlarını onun bakıyorum. Ne zaman işleme konmayabileceğinin incelemesini yapıyorum. Eğer eşdeğer bir kesme işleniyorsa ya da daha yüksek öncelikli diyelim. O zaman kesme işleme konmaz. Ama tekrar ediyorum bakın, kesme işleme konmaz fakat ne yapılır? İlgili kesme bittikten sonra o kesme işleme konur. Kesme işleme konmaz.
Peki başka ne olabilir? Kesme gerçekleştiğinde komut yarım. Böyle basit yazıyorum arkadaşlar. Bunlar notların sonunda var. Zaman kaybetmeyeyim. Komut yarım kalırsa diyelim buna basitçe. Mesela uzun bir komutunuz var. Mul komut mesela 9 cycle'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bu komut yarım kalırsa olmaz. Komut bitecek arkadaşlar. Komut bittikten sonra diyorum bunu. Yani komut bittikten sonra kesme işleme koyarsınız. Şu ilk husus olası durum. Bu da çözümü. Bu tabi bakın kesme işleme konmaz ama az önceki bilgiyi tekrar ediyorum. Hiç konmaz anlamında değil. O anda işleme konamaz. Beklenir. Mevcut kesme bittikten sonra işleme konur. Dolayısıyla mevcut kesme bittikten sonra diyebilirim buraya. Yazayım isterseniz. Mevcut kesme bittikten sonra işleme konar. İşleme konur. Evet. Ne diyorduk? Üçüncü maddeyi söyleyecektik değil mi? Bu biraz daha detay. Ret i komutu gelirse ya da IE, IP saklayıcılarına yazan komut varsa bu durumda da bir komut sonra işleme konur. Yani bu komutlar işlenir. Bir komut daha işlenir. Ek diyelim buraya. Ek bir komut sonra kesme çalıştırılır ya da işlenir diyelim. Arkadaşlar bu son, yani şu mor renkteki başlıktaki hususlar biraz daha detay ama bilin. Çünkü notlarınızda var. Orada uzun uzun anlatılmış. Orayı da okuyabilirsiniz ama benim bu anlattığım temel bilgi de yeterlidir. Dolayısıyla bu şekilde bu ana maddelerle birlikte kesmeli çalışmanın ne olduğunu ve mekanizmasının, alt gruplarının, bu konu kapsamında bilmemiz gerekenlerin neler olduklarını anlatmış olduk. Evet arkadaşlar, bir uygulamayla devam edeceğiz. 5 dakikalık bir ara verelim. Yine her zaman hatırlattığım gibi sorunuz varsa sorun mutlaka, anlamadığınızı düşündüğünüz yerler, ama uygulama kısmına da odaklanırsanız belki bazı eksikler de orada halledilmiş olur. Yine de sorunuz olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz.